Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de sizlerle farklı bir içerik olsun diye tırtıl kurabiye yapacağız hep birlikte. Önce iki yumurtamı kabıma boşaltıyorum şöyle. Ardından yarım su bardağına yakın toz şeker. Yine güzelce bir karıştıralım. Bir çay bardağı sıvı yağ. Şimdi oda sıcaklığında tereyağı koyacağız arkadaşlar. Ben dört yemek kaşığı kadar dışarıya çıkardım. Yumuşadı. Yumuşak tereyağı ya da margarin. Bir paket şekerli vanilin. Bir paket kabartma tozu. Ve unumuz var arkadaşlar. Önce şöyle bir unları bir karıştıralım. Unumuzu ben dört su bardağı kadar eledim. Ne kadar alırsa yumuşak bir hamur yapacağız yine. Her zaman dediğim gibi unun kalitesine göre yaptığımız içerikler az ya da fazla un yiyebiliyor. Onları siz kontrollü bir şekilde dökerseniz çok daha iyi olur. Önce bir karıştırayım, sonra da yoğuracağım. Hani unu yavaşça yedirerek yoğurun. Şöyle biraz daha dökeyim. Evet, şimdi yoğurmaya geçeceğiz. Şöyle yapayım hamurumu almak açısından. Arkadaşlar sizden bir ricam var. İçeriklerimin devam etmesi için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklerseniz beni çok mutlu edecek. Daha farklı içerikler yapacağız inşallah o şekilde olursa. Hamurum bayağı toparlanmaya başladı. Basit ve pratik ve çarçabucak olacak bir kurabiye. Şimdi hamurumu toparladım. üç buçuk bardağı geç aşağı yukarı üç buçuk yemek kaşığı anca un kaldı. dörde yakın yani gitti. Şimdi bunun ben yarısını ayıracağım. Sade yapacağım. Yarısını da kakaolu yapacağım arkadaşlar. O yüzden de içerisine biraz kakao ekleyip tekrar yoğuracağım. Şöyle göz kararı bir ya da iki yemek kaşığı. Bu sade olan kurabiyem. Bu da kakaolu olan, kakaoyla yoğurdum. Baş parmağımla bir şekilde çıkıyor kurabiyemiz. Aynı şekilde devam edeceğim. İçini doldurduğumda iki tane oluyor arkadaşlar. Ortadan bölebilirsiniz siz. Birinci bittikten sonra. Çocuklarımızın da sevebileceği türde kurabiye oluyor. Sizin evde farklı kalıplarınız varsa onunla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu aldığım aparatı bir size göstereyim de şöyle şurası tırtıklı.
Şöyle şu şekilde, şuralarda da parmak tutma yerleri var hatta. Şimdi ben hamurdan ona doldurduğum zaman arkadaşlar şu şekilde iki tane çıkartıyorum. İki tane tırtıl çıkartıyorum. İşte boyutları bu kadar oluyor bir tanesinin aşağı yukarı. Ee, sırasıyla iki tepsi oldu çünkü. Ee, sırasıyla yüz altmış derece fırında pişireceğim. Hafif üzeri kızarana kadar. Sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Biliyorsunuz kurabiye türü şeyler, e, çok çabuk pişiyor ve fırın yakabiliyor. Onun için düşük dereceye alarak pişirmeye devam edeceğim. Önce beyaz sade olanını pişireceğim tırtılımın. Daha sonra da kakaoluyu pişireceğim. Hemen buhar yaptı. yüz altmış derecede yirmi dakikaya yakın tuttum. Şimdi az bir şey de sıcaklığında tutup çıkaracağım. Üstü beyaz, altı hafif kızarmış. Gayet güzel. Şimdi de kakaoluları pişiriyorum arkadaşlar. Fırınıma koydum. Yine aynı derecede kakaolu olan tırtıl kurabiyelerim pişti. Biraz da sıcaklığında dursun. Servis tabağıma alacağım. Tırtıl kurabiyem hazır. Servis tabağıma da aldım. İki, iki çeşidi de gayet güzel oldular. Altları da gayet güzel, hafif kızarmış. Dediğim gibi sizler kontrollü bir şekilde pişirirseniz daha iyi olur. Alt hafif kızarmış, üstü beyaz sizlerin. Şimdi ben üzerine pudra şekeri serpeceğim. Hatta uçlarına çikolatayı eritip de koyabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapmak istiyorum bugün. Sade bile olabilir. Fakat sunum açısından böyle daha cazip geliyor insanın gözüne, daha güzel görünüyor. Dediğim gibi yüz altmış derecede kontrollü bir şekilde ben yirmi dakikaya yakın tuttum arka arkaya. Sürekli kontrollü bir şekilde yaptım. Çünkü kurabiye hamuru çok çabuk pişen bir hamur. Hassas bir hamur olduğu için kontrollü pişirmek gerekiyor. Sizlerden kanalımın büyümesi, paylaştığım içeriklerin artması ve gelişmesi için kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi çok rica ediyorum ve beni çok mutlu edecektir. Herkese şimdiden teşekkür ediyor, sevgilerimi gönderiyorum. Tekrar yepyeni farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.